Uğur T V ekranlarından hepinize merhabalar. Ben Halime Çetin. Bugün Uşak Sakatlar Derneği Başkanı Salih Küçük'le birlikteyiz. Salih Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Davetimizi kırmayıp gelme nezaketi gösterdiğiniz için teşekkürler.
Güzel.
Öncelikle derneğinizin kuruluş hikayesinden bize bahsedebilir misiniz?
Evet. Türkiye Sakatlar Derneği bin dokuz yüz altmış yılında İstanbul'da Felçliler Derneği olarak kurulmuş. Ee, akabindeki birkaç sene içerisinde de Türkiye Sakatlar Derneği e, ismini almıştır. Derneğimiz bin dokuz yüz Uşak Şubemiz de bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında kurulmuş ve kuruluşundan bu yana da e, ilimizde e, hizmet vermektedir. E, kamu yararına çalışan bir dernek statüsündedir. E, başta ortopedik engeller olmak üzere e, tüm engellilere hizmet vermektedir.
Derneğinizin misyonundan bahsedebilir misiniz?
Evet, e, az önce de arz ettiğim gibi başta ortopedik engeller olmak üzere tüm engellilerin savunuculuk olmak üzere e, maddi, manevi, e, ortez, protez tüm ihtiyaçlarını ilimizde imkanlarımız dahilinde e, karşılamaktadır. E, engelli haklarının savunuculuğu en büyük e, hedefimizdir ve bu yönde çalışmalarımız var.
Peki Salih Bey, bize geçmişte yaptığınız faaliyetlerden söz edebilir misiniz?
Evet, e, yetmiş yedi yılından bu yana e, Uşak'ta başka dernekler e, yoktu. E, kuruluş aşamasında tüm engel gruplarına e, ortez, protez, tekerlekli sandalye temini, e, benzeri e, çalışmalar hakkında e, tek dernekte. Ancak daha sonra da ilimizde diğer engelli dernekleri, işitmeler, görmeler, e, zihinseller, otizmler kurulduğu için e, şu anda ağırlık ortopedik engeller, bu yönde çalışmalarımız devam ediyor.
Şu anda aynı faaliyetleri gerçekleştiriyorsunuz.
Evet, bu faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. E, istihdama yönelik kurslar düzenliyoruz. E, ondan sonra e, engellilerin sosyal hayata katılımlarıyla ilgili projeler e, yapıyoruz. Örneğin e, geçen e, birkaç yıl içerisinde engellilerin spor yapmaları amacıyla e, engel durumlarına göre en basit, e, rahat yapabilecekleri spor olduğu için geleneksel okçuluk e, alanında bir Avrupa Birliği projesi gerçekleştirdik. Bu proje kapsamında E, yurt dışında arkadaşlarımızı götürdük. Orada eğitici eğitimi aldılar, geldiler ve buradaki e, diğer engelli arkadaşlarımıza bu bilgilerini aktardılar. E, dört ülkeye gittik. E, Macaristan, e, İrlanda, İtalya, İsveç, bu ülkeleri e, dolaştık ve bu ülkelerdeki diğer e, engellilerin de yaşadıkları hayatı gördük. E, ekonomi durumlarını inceledik. E, bunun gibi e, bir de iki bin bir yılında rehabilitasyon merkezi açmıştık. Uşak Valiliği, Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü üçlü protokolle. Bu da e, gene engellilerin e, ilimizde rehabilite edilmelerine bir e, şey sağladı, rekabet sağladı ve bu yönde e, rehabilitasyon merkezleri de e, iyi çalışmalar yapmaya başladılar.
Peki kurslar ve bu projelerle ilgili geri dönüşler nasıl? Öncelikle kursa katılanlar ve aileleriyle.
Evet, bu kurslardan e, mezun olan belgelerini arkadaşlarımız, alan arkadaşlarımızın bazılarını işe yerleştirdik. Özel sektör e, öncelikli olmak üzere. E, özel sektörde yüzde doksan başarı elde ettik ve bu kursa katılan arkadaşlarımız şu anda e, gerçekten hayatlarını e, bu kurslar sayesinde sağlıyorlar, geçimlerini sağlıyorlar.
Peki şu an geleceğe yönelik tasarladığınız projeleriniz var mı?
Tabii ki yani önümüzdeki dönemlerde e, engelli arkadaşların istihdamları, e, savunu e, haklarının gasp edilmemesi yönünde e, projelerimiz, çalışmalarımız var. Ama bunlar e, Ulusal Ajans, e, Zafer Kalkınma Ajansı, buralara sunuluyor. Bu projeler kabul olduktan sonra proje hayata geçiyor. E, bunların neticesinde e, bu projelerimizi sunduğumuzda e, duruma göre de hareket edeceğiz. E, mutlaka çok faydası var engelli arkadaşlarımıza.
Peki engelli vatandaşlarımızın günlük hayatında karşılaştığı en büyük sorunlar sizce neler? Size nasıl dönüşler geliyor bu durumla ilgili?
Evet. Ee, daha önceleri e, engellilere toplumun bakış açısı farklıydı. Örneğin evden e, çıkma, çıkamazlardı. Şimdi çıktıklarında e, kaldırımların, binaların, e, bankaların, okulların, hastanelerin erişilebilir olmadığı e, gündeme geldi. E, ve Türkiye'nin de bir anda erişilebilir olması bir mucize. Tabii ki bunu bu yanda olmasını beklemiyoruz ama bir yerlerden e, başlanması gerekiyordu. En büyük sorunumuz erişilebilirlik. Erişilebilirlikte toplu taşıma araçlarını kullanamıyoruz örneğin. E, rampalar, görme engelliler için e, çizgiler. Bunlar zamanla ana caddelere yapıldı. Ancak e, bir arka sokaklarda maalesef bunları e, fazla göremiyoruz. E, yapımı çok az. E, bununla ilgili bir kanun çıkmıştı. Bu kanun neticesinde illerde erişilebilirlik izleme ve denetleme e, birimleri kuruldu valilik nezdinde. Ancak e, bu kanun da şu anda ötelendiği için e, işlevini yitirdi ve kadük kaldı. E, engeller maalesef şu anda zor durumdalar. En büyük sorunumuz erişilebilirlik. E, bir diğer sıkıntımız rapor yönetmeliği. Rapor yönetmeliğindeki e, sıkıntımız e, önceden raporlarda atıyorum bir eli, ayağı, e, ne hangi uzvu engelliyse onun yüzde kaçını kaybettiyse bu dikkate alınıyordu. Şimdiki rapor yönetmeliğinde e, tüm vücut baz alınıyor. Örnek veriyorum, bir kol yoksa yüzde yirmi beş. Ama e, bu yüzde yirmi beşle de engelli hakların hiçbirinden faydalanamıyor engelli kardeşlerimiz. E, şahsım bile şu anda ben rapora gitsem yüzde yirmi beş rapor e, veriliyor bana. Bu nedenle bu rapor yönetmeliğin mutlaka Birleşmiş Milletler e, şeyine getirilmesini istiyoruz. E, en büyük sıkıntımız, daha büyük e, özel sektörde çalışan arkadaşlarımız bile vardı, emekli olanlar vardı. Bunlardan bu rapor yönetmeliğine e, binaen emeklileri iptal eden, emeklilikleri iptal eden arkadaşlarımız oldu. E, bu da büyük bir sıkıntımız. E, ortez, protez alımlarında devletimizin katkı payı var sosyal güvencesi olanlardan. Ancak bu sosyal e, güvencesi e, olan arkadaşlarımız buna müracaat ettiğinde e, şey güncellenmediği için iki bin yedi fiyatlarında e, ödemeler yapılıyor. Atıyorum e, bir manuel tekerlekli sandalyenin e, şu anki orta kalitede bir sandalye beş bin lira civarında. E, devletimizin e, sosyal güvencesi olan kişilere ödediği beş yüz elli T L.
Peki Salih Bey, birçok hayata dokunmaya devam ediyorsunuz. Uşak halkının derneğinize bakış açısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, Uşak halkına gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, daha öncelerden evlerinden çıkmayan, engellilere bakış açısı bir tane atıyorum e, bastonla veyahut da tekerlekli sandalyede caddeye yürüyen arkadaş gördüğünde e, en az yani toplumumuzun yüzde ellisi dönüp bir bakardı. Yani e, bu şeyi değiştirdik. E, taleplerimiz olduğunda çalışmalarımız tamamen kamuoyunun göz önünde olduğu için e, hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz desem yeridir. Çok büyük teveccüh var bu konuda. E, bir problemimiz olduğunda, bir ihtiyacımız olduğunda e, iş adamlarımıza, Diğer vatandaşlarımıza talebimizi ilettiğinde yüzde doksan civarı karşılanıyor. Hiçbir engelliyi bize müracaat eden, gerçekten ekonomisi zayıf bir engellinin hiçbir sorununu karşılayamadığımız afaki rakamlar olmadığı sürece olmadı. Gerçekten Uşak halkı bu konuda duyarlı ve biz de halkımızla birlikte iç içe çalışmaktan çok memnunuz.
Peki Salih Bey, derneğinizin var olduğu süre boyunca, yaptığınız faaliyetler boyunca en zorlandığınız anı bizimle paylaşabilir misiniz?
Evet, en zorlandığımız anlar, ben otuz iki yıldır dernek başkanıyım. Yeni dernek başkanı, şube başkanı seçildiğimde burada gerçekten az önce bahsettiğim konuda çok sıkıntılar çekiyorduk. Engelli arkadaşlarımız kendilerine bu bakışlardan rahatsızdı. Şu anda toplumla, projelerle iç içe olduğumuz için bu ön yargıyı kırdık. Engellilerin de toplumun bir parçası olduğu gerçeği görüldü. Çok fazla da bir büyük sorunumuz yok. Ancak bu yasalar bazındaki düzelme, düzeltmeler yapıldığında mutlaka ki bunun olumlu geri dönüşleri olacaktır. Hem engelliler rahat edecek, hem de hiçbir kimsenin yarınının ne olacağı bir garantisi yok. Bugün sağlam olan bir arkadaşımız yarın engelli adayı, her an bir engelli olabilir, ayağına taş değebilir, düşebilir. Veyahut da bir trafik kazası, terör, doğuş, doğumdan bir sürü nedenlerle engelli kalabiliyor. E, toplumumuzda e, bu konuda e, bir sıkıntımız yok. E, umarım daha da iyiye gidecek ama e, eğitim e, olması da, özellikle engellilerin eğitiminin alması da çok önemli.
En zorlandığınız anı sormuşken, yaptığınız faaliyetler boyunca sizi en mutlu anı da öğrenmek isteriz. Bunu bizimle paylaşabilir misiniz?
Evet, e, zaman uzun olduğu için yönetim kurulumuzla beraber e, birçok e, mutlu olduğumuz, e, sıkıntılar yaşadığımız e, oldu. Ancak e, şu son birkaç yılda bazı e, çocuklarımıza biz işte e, engelli olup da çocuğu okuyanlar veyahut da engelli öğrenciler, e, bunların hayatına dokunduğumuzda e, çok olumlu e, geri dönüşler alıyoruz. E, yani bir çocuğun okula giderken bir tekerlekli sandalyesine kavuşması, e, o anın mutluluğu bizi gerçekten e, yani hiçbir şeye değişilmez. Ne maddi ne manevi. E, birçok oldu ama e, minik çocuklar bizim için çok önemli. Bu çocukların e, gülmesi ve eğitim alabilmeleri bizi en çok e, duygulandıran ve mutlu eden olaylar oldu.
Peki Salih Bey, engelli vatandaşlara ve en önemlisi engelli vatandaşlara eşlik eden yakınlarına neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle e, engellilerin de toplumun bir parçası olduğu, ailelerin de ilk baştan çocukken e, bunları kabullenmesi gerektiğini ve bu hayatı bu şekilde idame ettirmesi gerektiğini kabullenmeliler. E, bu şekilde e, hayatını kolaylaştırıcı neler yapabiliriz? Bunlara çalışmalılar. Aile kendi önce eğer bunda bir sıkıntı çekiyor ise e, psikolojik destek alabilir. E, yani yeni doğumda özellikle e, sıkıntılar çekiyor. Veyahut da trafik kazası geçiren bir e, arkadaşımızın e, önceden sağlam yaşayıp da engelli olduktan sonraki psikolojisi çok farklı, çok değişken oluyor. E, mutlaka bunlara psikolojik destek verilmesi lazım. E, bu engelini kabullendikten sonra hayatı normale dönüyor. Eğer kabullenemezse psikolojileri bozuluyor e, ve hayatta başarısız oluyorlar.
Peki Salih Bey, aklım e, yapmış olduğunuz kurslarda kaldı. Bu kursların kapasitesi ne kadar, ne kadar sürüyor ve ne kadar geri dönüş alıyorsunuz? Şu ana kadar aldığınız geri dönüşler nasıldı?
Evet, e, iki bin bir ve iki bin iki yıllarında altışar aylık e, otellerin kullandığı tek kullanımlık ters, terlik kursu vardı. Bunu İşkur projemizdi. Projemiz kabul edildi. Belli bir ödenekleri geldi. E, bu e, kurstan yetiştirdiğimiz arkadaşlar e, yani birçoğu şu anda e, sanayide çalışmakta. Bu makinelerin kullanımlarını öğrendiler. Dikiş üzerineydi. E, ve şu anda istihdam ediliyorlar. E, sosyal güvenceleri yatıyor ve e, ekonomik özgürlükleri ellerinde olduğu için e, rahat bir yaşam e, sürebiliyorlar. İşsiz değiller en azından. E, en büyük şeylerimiz bunlar. Santral operatörlüğü, bilgisayar operatörlüğü. Bu alanlarda da kurslarımız oldu. E, Halk Eğitim Müdürlükleriyle. E, bunlardan da yine mezun olan arkadaşlarımız içinde istihdam edilenler var. E, resmi kurumlara falan e, girdiklerinde e, bu defa bunlar zorluk çekmiyorlar. E, daha rahat işlerine adapte olabiliyorlar. E, rahat bir çalışma içerisinde bulunuyorlar.
Okçuluk kursunun detaylarını alabilir miyiz sizden?
Evet, geleneksel okçuluk bir projeydi, kurs değildi. Avrupa Birliği'ydi. E, Ulusal Kalkınma Ajansı'na e, Uşak'ta üç proje ortağı olarak girdik ve yurt dışında e, dört ülke proje ortağımızdı. Önce e, onlar Uşak'a geldiler. E, Uşak'ın e, tarihi yerlerini, geleneksel çalışmalarımızı, yemeklerimizi, tüm kültürümüzü buradaki arkadaşlara verdik. Yani gösterdik. E, biz de oralara gittiğimizde E, oranın yaşam tarzlarını, engellilerin e, orada ne şartlarda yaşadıklarını, ekonomik seviyelerinin ne olduğu. E, örneğin ben bir yurt dışına gittiğimde önce e, rampalarına, yani yaşadığımız için e, lavabolarına, e, toplu taşıma araçlarına, bunlara özellikle dikkat ettik. Nasıl çözmüşler? Ha, bizden ileri olanlar da var, e, bizden geri olan Avrupa ülkelerinde de var. E, dışarıda e, engelliyi çok fazla görmedik e, desem yeridir. Ancak bu tür şeylerle, e, projelerle birbirlerini görüyorlar. E, sosyal hayatın içinde fazla göremedim. E, ben ülkemizde daha iyi olduğunu, sosyal anlamda daha iyi olduğumuzu, bu zor şartlara rağmen e, daha sosyal yaşadığımızı gördüm. Bu da beni mutlu etti.
Peki şu an derneğinizde kaç kişi çalışıyor Salih Bey?
Evet, derneğimizde e, çalışıyor derken e, yani ücretli çalışanımız yok. Tamamen gönüllülük bazında beş kişilik yönetim kurulumuz var. Bu yönetim kurulu e, işte saymanı, e, e, sekreteri, üyesi, e, onun gibi şube başkanı olarak da ben. Gönüllü arkadaşlarımız dışında e, çalışanımız yok. Maalesef şu anda e, bir sekreteryamız yok. E, bu programa katılmak için de e, kapıyı kilitledik geldik.
Peki kaç üyeniz var şu an hayatına dokunduğunuz?
Yani üyemizin dışında da biz engellilerle uğraşıyoruz. Yani bizim üyemiz değil diye e, bize üye olmayan engellilere faaliyet yapmadığımız yok. E, yani altmış beş resmi kayıtlı ama e, yüzlerce de e, bizde dosyası olan e, engellilerimiz var. E, bunlar işte yasal mevzuatlar gereği atıyorum aidatını ödemesi ise sene sonunda çıkartmak zorunda kalıyoruz gibi. Tekrar öderse tekrar alıyoruz. Bu şartlardan dolayı e, üyelikleri sona eren arkadaşlarımız ama benim hatırladığım otuz iki yılda binlerce kişinin hayatına, binlerce kişinin engellinin hayatına e, dokunduk. Özellikle kırsal kesimlere ve öğrencilere daha öncelik veriyoruz. Eğitim almaları çok önemli bizim için. Gerçekten sırf erişilebilir, okulda rampa yok, okulda engelli tuvaleti yok diye eğitimine ara verilen e, zamanında ama şu anda yok. E, eğer okulda böyle bir sorun varsa evde eğitim veriliyor. E, evde sağlık hizmetleri veriliyor. E, bu konuda düzelmeler var ama e, daha önceden de bu tür şeylerle çok karşılaştık. E, şu an biraz daha iyiyiz geçmiş dönemlere göre, yıllara göre.
Peki Salih Bey, dernek olarak yapmak isteyip ama yapamadığınız bir proje var mı?
Evet, e, bu konu gerçekten e, bizim yıllardır içimizde ukde olan engellerimizin ve engellilere hizmet veren sivil toplum kuruluşlarının e, kendi binaları hiçbirinin yok. Hiçbir e, derneğimizin e, erişilebilir bir binası yok. Yani bizim var ama bizim de atıyorum lavabomuz yok pasajda. Böyle bir e, çıkmazın içerisindeyiz. E, belediyemiz bu konuda e, daha önceki dönemlerde de projelerimiz, çalışmalarımız olmuştu. Tüm engelli derneklere ortak proje alanları olan derneklerin küçük büroları e, olması, e, buralarda spor yapabilecekleri alanlar, hobi bahçesi olan e, sekiz dokuz tane dernek var engellilere hizmet veren Uşak'ta. Bu derneklere gerçekten sahip çıkılması ve bunlara e, bir engelsiz yaşam merkezi yapılması en büyük hedefimiz. E, ve başaramadığımız e, beni üzen, inşallah sağlık döneminde bunu Uşak'ta hayata geçirilmiş olarak görür ve mutlu oluruz diye düşünüyorum.
Salih Bey, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Aktardığınız bilgiler çok değerliydi bizim için. Teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gündem Özel programından bugünlük bu kadar. Haftaya yeni programla görüşmek dileğiyle.